Merhaba Yengeç Burçları, umarım herkes çok iyidir. İkinci yeni tarota hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu haftanın enerjisine bakacağız. Ocak ayının enerjisini geçen hafta yayınlamıştım. Umarım o videoyu izlemişsinizdir. Eğer izlemediyseniz de tavsiye ediyorum. Henüz çok yeni bir kanal, çok olumlu geri dönüşler alıyorum. Çok teşekkür ediyorum hepiniz için. Yorum bırakmayı unutmayın lütfen, olur mu? Hadi beraberce bu haftanın açılımına bakalım. Bunun bir genel açılım olduğunu tekrar hatırlatayım. Yani bütün yengeçler için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız yükselen Ay ve Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Umarım herkes yeni yıla müthiş coşkuyla, enerjiyle olabildiğince girmiştir. Öyle de devam eder. 3 kart yakın geçmiş için, 3 kart şu anki enerji, 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum için seçeceğim. 3 kart da sizin enerjiniz için seçeceğim. Geleceğe dair prensip olarak bir şey söylemiyorum. Yengeç burçları bu haftanın enerjisi. Yengeçler bu haftanın enerjisi. Peki. Bunların hepsinin temelindeki kart, bütün bunlar açılan kapı, kupa beşlisi. Bu kartların bazen İngilizcesini söyleyebiliyorum ama hemen Türkçesini söylemeye gayret edeceğim. Tarot'u İngilizce öğrendiğim için bazen bulmakta zorlanabiliyorum. Hemen. Ama benim İngilizce merakım olduğundan değil, öyle öğrendiğim için. Yoksa ana dilim Türkçe ve Türkçe edebiyat okudum. Peki, bu açıklamayı da yapma gereği duydum. Yakın geçmişinizde sevgili yengeçler, kılıç beşlisi, adalet kartı, şeytan kartı çıktı. Günümüzü anlatan kartlarınız sırasıyla Azize kartı, Tılsım Kraliçesi ve Değnek Üçlüsü. Sizin kendi içinizde barındırdığınız enerji Tılsım Prensi, Kılıç Yedilisi ve Değnek İkilisi. Peki neler oluyor? Şöyle bir bakıyorum. Yakın geçmişte açılımlarını bilmiyoruz. Bakacağız beraberce. Yenildiniz, kendi içinizde bir çatışma yaşadınız, kendinizi kaybetmiş düşünüyorsunuz ya da kafanızda binlerce binlerce soru işareti bir şekilde vardı. Düşünce yoğunluğunu gösterir. Kılıç kartları düşünce, entelektüelizm, duygusal anlamda detachment'ı, soğukluğu gösterir. Bir karar verilmişe benziyor. Adalet kartıyla. Oradaki yenilgi neyse onun adil olduğunu düşünüyorsunuz ya da düşünmüyorsunuz bilmiyorum ama muhtemelen adil olmadığını düşünüyorsunuz ki adil değildi. Şeytan kartı çıktı orada. Günümüzde ise orada yaşadığınız o acı neyse, yani uğradığınız, zedelendiğiniz, zararını gördüğünüz her neyse sezgisel anlamda oturduğunuz düşünüyorsunuz. İki sezgiyi çağrıştıran kart peş peşe geldi. İki güçlü kart feminen enerjinin doruk yaptığı kartlardır. Azize ve Tılsım Kraliçesi. Dengeyi tekrar yakalamaya çalışıyorsunuz. Yakalamış da görünüyorsunuz. Şurada Sizin yanınızda olmayan adalet konusunda tekrar bir beklenti içindesiniz. Çok net söylüyorum yengeçler, bunu pek söylemiyorum ama hukuksal bir işlemi şu an mücadele ediyorsunuz. Benim şu an bu kompozisyondan çıkardığım bu. Çok gerçek anlamıyla biri tarafından haksız uğramak falan değil. Mahkeme sürecinde olabilirsiniz. Bekliyorsunuz. Sonuç almadınız. Geleceğe dair dediğim gibi bir şey açmayacağım. Gelecek güzel haberlere gebedir umarım sizin için. Kendi enerjiniz kesinlikle Tılsım Prensi dedim. Teklif, başlangıç, heveskarsınız. Ama bir taraftan da sizden bilgi çalmaya çalışan, şuradaki şeytan, adalet, kılıç beşlisi demiştim ya. Şurada mücadele verdiğiniz ve sizi alt eden her ne varsa tekrar size karşı olmalarının korkusunu taşıyorsunuz. Sizden bilgi çalma, sizi tekrar alt etme, tekrar kandırılma vesaire vesaire. Beklenti kartı çıkmıştı. Seyahat olabilir, uzak yerlerden gelecek haber olabilir. Tekrar bir değnek kartı çıktı. Bu da yine bir beklenti kartıdır ama seçeneği de işaret eder. Yollardan birine gideceksiniz. Belki de bunun sonucuna göre onu belirleyeceksiniz. Bilemiyorum. Gelin beraberce bakalım. Şu desteği kullanacağım. Yengeçler, güzel bir açılım oluyor bence bu. Değişik, en azından değişik bir enerjisi var. Çünkü bazen kartlar hemen bizi aşk, aile ya da iş ilişkilerine yönlendiriyor ama burada ben gerçek anlamıyla sizin zorlu bir süreç içerisinde olduğunuzu görüyorum ama vazgeçmediğiniz beklentileriniz var. Ne kadar güzel, bu beklentileri her zaman taze korumak lazım. Evet, yeterince karıştırdık. Hadi bakalım kimdi sizi alt eden ya da ne oldu orada o kılıç beşlisine bir bakalım mı? Alt edildiğinizi düşündüğünüz ya da ben öyle okuyorum. Bambaşka bir şey olabilir. Siz lütfen kendinize yorumlayın. Tarot'u bu yüzden seviyorum. Şeytan kartı iki kere geldi. Dikkatli olduğunuz, belki de gözünüzden kaçan, açıkça düşmanlarınızın olduğu bir geçmiş. Ne yaşandı bilmiyorum. Hepiniz lütfen kendi yaşantınıza bakın. Belki de hiç böyle bir kötülük yoktur. Bilemeyeceğim ama kartların bana söylediği bu. Maddi anlamda zarara uğratılmış olduğunuzu görüyorum ben Tılsım Beşlisiyle. Tılsım Beşlisi bunu ifade eder. Ve şuradaki kılıç beşlisi demiştim ya, kılıç sekizlisi başka bir düşünce kartıdır. Bu sefer kendinizi eliniz kolunuz bağlanmış şekilde hissettiğiniz, biraz düşünce yoğunluğundan, depresyondan kaynaklanan, öyle miydi, böyle miydi, neden buna uğradım, neden kandırıldım, neden aldatıldım vesaire vesaire düşünceleri sizi kendi içinizdeki sesi susturamadığınız takdirde kendi şeytanınıza dönüşmüş olabilir. Buna dikkat edin. Çünkü şeytan her zaman dışta değildir. Bazen kendi olumsuz seslerimiz o kadar çok abartılı şekilde çıkar ki bir süre sonra kendimize düşman olmaya başlarız. Lütfen o eşitliğe dikkat edin. Justice. Neydi bu adalet konusu? Ben sizden daha çok merak ediyorum. Orada ne yaşandı? Beraberce bakalım mı? Hadi bakalım.
Kupa şövalyesi, kupa dörtlüsü ve kupa yedilisi geldi. Ha! 3 tane kupa kartı geldi. Duygu kartlarıdır kupa kartları. İlişkileri anlatır. Her türlü ilişkiyi anlatır. İlla ki romantik olmasına gerek yok ama işin içerisinde duygular vardır. Şimdi elinde çiçek, tamam mı? Şövalyeyi anlatıyorum. Duygularını açmaya giden bir erkek figürü görüyoruz. Klasik dekte, klasik destede bu atın üstündedir. Ama ne oluyorsa bir şekilde karşı taraf ya da sizde bir isteksizlik uyanıyor. Bunun devamında da kafa karışıklığı var. Kupa yedilisi var. Hangisini seçeceğim? Ne olacak? Ne bitecek? Şurada haksızlığa uğradığınız, alt edildiğiniz noktada duygusal bir ilişkide, aile, arkadaşlık, romantik bir ilişki her neyse orada dedim ya mahkeme süreciyle uğraşıyor olabilirsiniz. O hala birinci opsiyon olarak orada duruyor. Birinci seçenek olarak kendinizce yorumlayın. İkinci seçenek olarak da orada ilahi adalet dediğimiz bir süreç yaşamış olabilirsiniz. Ama bu neyden kaynaklı? Çok açık etmiyor kartlar. Yani şöyle bakıyorum. Kupa şövalyesini tekrar eğer göremiyorsak biz bizi atın üstünde gelen şövalyeyi ne yüzden göremiyorsak kafamızın karışık olması, birden fazla seçeneği değerlendirmeye çalışmamız ya da başından gelecek olan teklife isteksiz yaklaşıyorsak bu belki de hem sağımızı hem solumuzu saran şeytan etkisiyle olabilir. Yengeçler, buna siz karar vereceksiniz ama orada çok güzel bir enerji var. Onu susturan, yani o şövalye, atın üstünde gelen romantik şövalyeyi bir şekilde susturan bir şeyler var idi orada. Şeytan neden burada? İmparatoriçe, Azize, High Priestess ve Two of Wands değnek ikilisi çıktı. İki en güçlü kartı sezgisel, feminen enerjinin doruk noktasında olduğu kart. Boğa burcuyla ilişkide olabilirsiniz. Balık burcunun kartı su grubu geldi. High Priestess, Azize geldi ve beklenti kartı geldi. Sevgili yengeçler, verimliliğinizin doruk noktasına çıktınız. Sezgilerinizi kullandınız, beklenti içindesiniz. Şurada adalet adına neyi bulamadıysanız, beklentiniz neydiyse ama bir süre eli kolu bağlı, bana ne ben istemiyorum modundaydınız, kafam karıştı modundaydınız. O moddan çıkarak, tamam mı? Birinden birini seçmeniz gerektiğini düşündüğünüz bir yol ayrımındasınız. Ayrımındaydınız. Yakın geçmiş dedik ve orada da sezgilerinize güvendiniz. Ben aldığınız kararın olumlu olduğunu düşünüyorum. Bunu bana düşündürten de Empress kartı. High Priestess burada tekrar gelmiş. Enerjinin ikiye katlandığını gösteriyor. O enerjinin henüz bitmediğini, buraya aksadığını gösteriyor. Şu anda hala o karar aşamasında olabilirsiniz. Three of Wands değnek üçlüsünün burada gelmesi o ihtimali kuvvetlendiriyor. Peki Queen of Pentacles'a bakalım. Yani tılsım kraliçesi nedir? Ha.
İki tane kılıç kartı çıktı. Düşünme, düşünme, düşünme. Yengeçler, inanılmaz şekilde bir şeyleri tartıyorsunuz, doluyu, boşu düşünüyorsunuz, ondan alıp ona veriyorsunuz. Kafanızın içerisinde binlerce soru. Bu sorular neyle ilgili bilmiyorum ama bu sizi sosyalleşmek değil de, bir dakika, ben bunu bir yere oturtmaya çalışacağım. Bir kere sezgilerinize güvenin, olur mu? Yani sezgileriniz çok güçlü bu aşamada. Kafanızda binlerce soru işareti var ama o sezgilere güvendiğiniz takdirde şurada üçüncü kişiler, birden fazla kişinin ben şu kompozisyon içerisinde olduğunu düşünüyorum. Şurada Five of Swords'un olması, kompozisyonda birden fazla kişi var. Şurada Three of Cups'ın gelmesi, hiç alakasızken çıkması, üçüncü kişilerin ilişkinize müdahalesi olabilir ya da müdahale ettiğini düşünüyor olabilirsiniz. Bilmiyorum. Aldatma, aldatılma vesaire vesaire diye böyle çok hayali şeyler de söylemek istemiyorum ama bu üçüncü kişi kartıdır. Sosyalleşme, arkadaş şudur budur diyebiliyorum. Arkadaşlık ilişkilerinde bir üçüncü kişinin etkisi olabilir. İkili ilişkilerde ailenin etkisi olabilir. Taraflardan birinin ailesinin etkisi olabilir. Bu şekilde de düşünün. İlla bir aldatma olması gerekmiyor. Ama çok hızlı şekilde bir şeyler gelişmiş. Hızlı şekilde haberler alınmış. Ya da haberler geliyor yolda. Sezgileriniz bunu size söyleyecek. Yani iki düşünüp bir adım atma modundasınız. Belki de iyi yapıyorsunuz. Neden iki düşünüp dedim? Çünkü kılıç kartları çok fazla geldi. Şunları alacağım. Kaç kart geldi? İki kart. Three of Wands'a bakalım. Münzevi kartı Queen of Pentacles. Bakın, Queen of Pentacles şurada gelmişti. Tekrar geldi. Tılsım Kraliçesi. Sezgileri anlatan şunun divine counterpart'ı, yani ilahi diğer tarafıdır. Feminen, maskülen enerji, Başak enerjisidir. Başak Burcu ile alakalı olabilir. Doğum haritanızda Başak Burcu'nun etkisi olabilir. Bu arada Pentacles'lar çok geldi. Yine toprak gruplarıyla alakalı olabilir. Bir kart daha tabii alalım. Tekrar bir Pentacle kartı geldi. Kesinlikle bir toprak enerjisi burada hakim sevgili yengeçler. Sezgi, sezgi, sezgi. Henüz alınmamış kararlar var. Kompozisyonu lütfen oturtun. Neyle ilgiliyse sezgilerinize güvenin. İçinizdeki ses size doğru yolu gösterecek. Seven of Swords. Orada bir dedim ya, kandırılma, hinlik, tilkilik. Kötü anlamda düşünmeyin. Bazen hepimiz iyi anlamda da tilki olabiliyoruz. Peki. Bir pentacle, bir tılsım, iki tane kupa kartı geldi. Duygusal tarafı ağır olmakla beraber madde etkisinin de etkisini yitirmediği bir kompozisyon, bir açılım yapıyoruz şu an. Her neyse arkadaşlar, şurada Çalınmaya çalışan bilgi çalınması olabilir, sizden faydalanma vesaire, vesaire, duygusal ilişkiler anlamında. Ben romantizm her nedense bazı kartlar çıkmasına rağmen sezinlemiyorum. Aile ilişkileri içerisinde böyle bir kafa karışıklığı, arkadaş grubu içerisinde bir kafa karışıklığı olabilir. Ama şeydir, orada bir King'in çıkması sizseniz eğer o yengeçler olgunlaştığınızı gösteriyor. Yani bütün bu sezgisel kartların çıkması üzerine tekrar sezgisel ve maskülen bir enerjinin gelmesi kendinizi bu olaylara karşı kontrol içinde olduğunuzu gösteriyor. Yani kendinizden eminsiniz. Şurada galiba almanız gereken dersi aldınız. Two of Wands'a bakalım. Seçim. Şurada da çıktı tekrar. Ne bu seçim? Neyi içeriyor? Ha. Peki. Şimdi bakın öyle bir şey söyleyeceğim ki size. Justice, adalet gelmişti. Evlilik kartı geldi. Uzun süreli bir birliktelik, evlilik, anlaşmayı içeren her neyse. Evlilikten çıkalım. İş sözleşmesi, sözleşme, ortada sözleşme olan her ne varsa onunla alakalı olarak bir ihanet kartı tekrar çıktı. Three of Swords, acı çeken kalp. Romantik olması gerekmiyor. Üçüncü kişilerin müdahalesi. Siz çözecekken birilerinin müdahale ettiği, dolayısıyla da fırsatı kaçırdığınız ama halen seçeneklerin önünüzde açık olduğu bir enerji. Çok enteresan. Hakikaten çok enteresan. Five of Cups'a bakalım. Neden kupalarınız devrilmiş şekilde orada oturuyorsunuz? Küssünüz. Güneş, Queen of Cups. Yengeçler beni çok iyi dinleyin. Sizin enerjiniz, içinizdeki şeytanı susturun, tamam mı? Şu halde olmanızı gerektirecek hiçbir sebep yok. Güneş arkanızda. Tekrar kraliçe kartı geldi. Bu sefer sezgileri tam anlamıyla ortada olan bir kraliçe ve emek gösteren bir enerji. Yani kendi adınıza bu enerji içerisinde, bütün bu zorluklar içerisinde halen seçim yapma sürecinde uğraşıyorsunuz, didiniyorsunuz. Çalışmanın, emeğin en güzel kartlarından bir tanesidir Tılsım Sekizlisi. Güneş arkanızda, şu şekilde hissetmeniz için hiçbir neden göremiyorum ben ortada. Ama belki de ona yol açan başka bir şey var şu an bu açılımda çıkmayan. Hadi bakalım evren size ne diyecek? Hadi bunların üçünü birden alayım. 3 kart geldi. Ha, bakın Five of Cups orada çıkmıştı. Burada tekrar geldi. Evren diyor ki şuradaki enerjinin benzeri. Güneş arkanda ve sen Queen'sin, kraliçesini unutma. Burada diyor ki sen aslansın, aslan terbiyecisi. Aslan burcunun kartıdır. Aslanı terbiye edebilecek kadar güçlüsün. İçindeki gücü unutma. Konfor alanından çıkman gerekiyorsa dahi ya da şurada seni korkutan, haksızlığa uğradığın, elindekini kaybettiğin bir dönem yaşadıktan sonra şu korkun çok normal. Ama unutma, kontrol sende. Şu duygudan çıkmaya bak.
Yengeç sevgiler. Eğer beğendiyseniz abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi ve takip etmeyi. Takip etmek, abone olmak aynı şey. <laughs> Paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.